Şimdi arkadaşlar bizim gözlerimizin içerisinde ışık sensörleri var. Yani gözümüz sadece bizim görmek için değil, aynı zamanda ışığı algılayıp bedenimizdeki tüm organlara, tüm sistemlere bir sinyal göndermek için var. O yüzden güneş ışığına çıktığımız zaman güneşten gelen ışınlar, özellikle de infrared, gözümüzden giriyor. Oradaki sensörlerden tüm bedenimize bir elektrik sinyali üretip gönderiyor. Aynı güneş enerji sistemi gibi düşünün. Elektrik sinyali gönderip tüm bedene bir mesaj gönderiyor. Diyor ki gün doğdu, gün oldu, yani yeni gün başladı. Tüm sistemleri aktifleştir. Her şeyi aç, bütün vanaları aç. Güne başlıyoruz. Şimdi ışık azaldığı zaman da, ışık bitmeye başladığı zaman da diyor ki akşam oldu, uyku zamanı geliyor. Ee, buraya epifiz bezimize bir sinyal gidiyor ve diyor ki melatonin üret, yani uyku hormonunu üret ve melatonin seviyesi artıyor ve bizi uyku uykumuzu getiriyor ve uyuyoruz gece derin bir şekilde. Şimdi ışıkla ilgili ilişkimiz bu. Şimdi sabah kalktığınızda hemen su içerseniz eğer ki bedeninize bir sinyal gider. Tüm hücrelerinize, tüm organlarınıza. Sabah oldu çünkü mineraller var suyun içerisinde. Mineraller var. Tüm bedene gidiyor, hücrelere ve bir orada mesaj iletiyor. Diyor ki gün oldu, gün başladı, mineraller geldi. Artık yüksek enerji moduna geçelim, uyanalım. Şu an içtiğimiz suların hiçbiri gerçek mineral içermiyor. Hiçbiri kaynak suyu değil. Damacanalardan, pet şişelerden su içiyoruz. Bunlar filtrelenmiş su. Bunların hiçbiri kaynaktan gelmiyor. Öyle bir kaynak kalmadı ülkemizde. Bildiğin şehir şebeke suyunu ters reverse ozmozu, evlerinizde kullandığınız filtre sistemleri var ya, oradan geçiriyoruz büyüklerinden. Basıyoruz şişeye, gönderiyoruz. Yani içtiğiniz suyun içerisindeki mineral eklenmiş mineral.